E, gelen son bilgileri ben tekrar paylaşmak istiyorum. Önemli bir konu. E, bugün e, öğle saatlerinde konuşulan bir konuydu. E, Suriye sahasında Amerika Birleşik Devletleri'nin bir Türk SİHA'sı düşürmesine ilişkin yapılan açıklamalar vardı ki e, Irak ve Suriye'deki P K K, Y P G'ye ait tesisler meşru hedeftir ifadelerini kullanmıştı Türkiye ve Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan da bunun üzerine bir açıklama yapmıştı. Üçüncü ülkeler vurgusu yapmıştı ki burada Amerika Birleşik Devletleri'nin programın başından beri anlattığımız üzere bölgede P K K, P Y D'nin nasıl yanı başında olduğunu, işgal edilen kaynakları nasıl birlikte e, muhafaza ettiklerini anlatmıştık. Bunun üzerine e, gelen açıklamalar oldukça önemli. Batı medyası bunu e, devamlı olarak kışkırtırken e, bir de şöyle bir e, açıklama geliyor. Amerika Birleşik Devletleri Türk SİHA'sını düşürdüğünü kabul ediyor. E, Amerika Birleşik Devletleri'nden durumu sıcak olarak takip eden bazı muhabirler var. O muhabirlerin aktardığı bilgilerle de sizlere son durumu veriyoruz. Örneğin e, sosyal medya hesabından Yunus Paksoy'un aktardığı bilgiye göre Pentagon şöyle diyor: Türk SİHA'sı Amerikan askerleri sığınaklarındayken bir kilometre yakınına kadar gelmiş. Amerika'nın yasak ilan ettiği bölgede uçmuş. Sonra beş yüz metreye kadar yaklaşmış. Bu kadar yaklaşınca da yerel saatte on bir kırkta vurulmuş ifadesi kullanılıyor. Amerikan askerlerinin sığınaklarında olduğu bölge e, Amerika Birleşik Devletleri'nin yasak olarak ilan ettiği bölge zaten P K K P Y D'nin bulunduğu bölge. Pentagon'un bu açıklamalarını e, İmbat Muğlu'ya sorabiliyor muyuz acaba? Sayın Muğlu, sesimiz geliyor mu şu an size? Şu an geliyor anladığım kadarıyla. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türk SİHA'sını düşürdüğünü e, Savunma Bakanlığı tarafından açıklamasını kabul etmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Tabii zaten aslında bu beklenen bir sonuçtu. Yani bugün Amerika e, bu operasyon üzerinde bir algı yaratması lazımdı. P K K'yı koruması gerekiyordu ve bu da aslında eline bir koz gibi düştü ki e, Türk Silahlı Kuvvetleri on üç yıldır o bölgede aslında hangi hedefin P K K'nın, hangi sahanın P K K ya da Amerika'nın elinde olduğunu net bir şekilde avucun içi gibi bilmekte. Aslında e, o beş yüz metre yaklaştı dediği yer yine P K K terör örgütünün e, inlerinin, karargahlarının, e, depolarının, silah depolarının, mühimmat depolarının olmuş olduğu alan. Ama e, ne yazık ki Amerika'nın bayrakları orada dalgalandırdığı için P K K'nın bez parçaları yerine Amerikan e, bayrağı dalgalandığı için, dalgalandığı için de kendilerine, oysa oradaki üniformaların çoğu bile e, P K K'lı birçok, e, özellikle Amerika'da ya da farklı Amerikalı askerlerin eğitmiş olduğu e, birçok P K K'lı terörist yeri geldiği zaman Amerikan ordusunun üniformasını giymekte.
Ve o üniformayla birlikte e, o karargahlarda bulunmakta. Ve o karargahların çoğunda da P K K terör örgütünün e, net bir şekilde e, bayrağını görebiliyorsunuz. Oysa o karargahların tamamı P K K terör örgütünün bizzatı kendisinin. E, Türkiye tabii ki bu konuda e, gerekli olan adımlar atacaktır. Ama e, şu net bir gerçek ki Büyük Orta Doğu Projesi'nin ilk ayağı bunlar. Düşünün, Arap Baharı'yla başladı Suriye'deki savaş. E, bütün Arap camiasını, ki düşünün en başta Mısır'da başladı bu. Bütün Arap camiasına yayıldı. Hepsinde Arap Baharı bitti. Birkaç yıl içerisinde hepsi sonuçlandı. En son bulaşmış olduğu yer Suriye oldu her nedense. E, hiçbir sebep yokken aslında çok basit sebepler, bahane üretilerek bir yandan e, Esad rejimi devrilmek için, hükümetçi olan hükümetin yok olması için topyekün neredeyse bugün Rusya'ya karşı nasıl dünya ülkeleri hepsi bir tarafa, e, Rusya bir tarafa kaldıysa emin olun bugün e, Suriye Savaşı'nda da bütün taraflar ilk başta e, Esad'a karşı gibi gözüktü ve gerçekten de öyleydi. Sonra Rusya ve İran Esad'a e, bir kısımda Çin yanaştı. Geri kalan ülkelere bakıldığı zaman bugün sadece Amerika değil, bugün Amerika'nın yandaşları olan bugün o Suriye topraklarında Fransa var, İngiltere var, Almanya var, e, İsveç var, Finlandiya, bütün birçok Avrupa'nın neredeyse üyelerin tamamı bugün o Suriye topraklarında bir şekilde pay peşinde. Ve orada da e, mevcut durumları koruyor. E, bu şekilde e, destek veriyor P K K'ya. P K K terör örgütüne ciddi şekilde kazanımlar elde ediyor. Onun için Amerika'dan beklenen bir sonuçtu bu, bu İHA'nın düşmesi. E, Allah'tan helikopterini düşürmedik ya da e, oradaki P K K'nın kullanmış olduğu, bize karşı kullanmış olduğu helikopterleri, e, zırhlı araçları var. Eğer onları vurmuş olsaydık bunu farklı noktalara çekecekti. E, bugün bir İHA'nın düşmesi ya da SİHA'nın düşmesiyle bence e, şey oldu. Bir yandan da hani zarar ne dersen kar misali. Çünkü Amerika çok farklı argümanlar öne sürerek e, farklı mecralara taşıyacaktı bunu. E, bugün işte e, beş yüz metre yaklaştı falan. Bunlar komple e, yalan ve yanlış bilgi. Bunu net bir şekilde bir daha söylüyorum. Bugün Türk Ordusu, Milli İstihbarat Teşkilatı ve diğer güvenlik birimlerimizin tamamı Suriye'nin özellikle şu an işgal altındaki olan Amerika tarafında ve diğer birimler tarafında işgal altındaki olan toprakların her metrekaresini, her santimetre karesini net bir şekilde bilmekte. Kim nerede yaşıyor? Hangi terörist hangi ilde? Hangi Amerikan askeri hangi karargahta? Hangisi Rusya askeri nerede, İran askeri nerede ya da diğer unsurlar nerededir? Hepsini net bir şekilde bilmekte. Türk ordusu asla ve asla öyle bir hata yapmaz. E, karargahına beş yüz metre yaklaşmaz. Ama emin olun orası bir P K K'nın e, orijinal karargahı, P K K'nın silah deposu, P K K'nın mühimmat deposu, P K K'nın e, idare ve ikame etmiş olduğu bir yer olduğu için yaklaşmıştır. Ama Amerika hemen saniyeler içerisinde bayrağı asmıştır ya da o an bayrağı da bulunmuştur. Kendi kararına yaklaşmış diye e, o şekilde e, cevap vermiş, işte İHA'mızı, İHA'mızı düşürmüş. Onun için e, bu
İmbat, İmbat Bey, izin verirseniz burada e, önemli, önemli bir hususu ifade etmek isterim. Seda Hanım, mümkün mü?
Tabii tabii hocam, buyurun. Kısaca alalım.
Şimdi dikkat edin. Bugün iki, iki önemli hadise yaşandı. İki önemli olay olaya tanık oldu. Bir taraftan Amerika Türk SİHA'sını düşürüyor. Aynı gün Amerika'nın Tenef üssünden çıktığı ihtimali çok yüksek olan iki SİHA bu katliamı yapıyor. Yani şu dakika itibariyle ölü sayısının sekseni aştığı, iki yüz elliden fazla da yaralı oldu ve ölü sayısında halen çok ciddi bir artış bekleniyor. Çünkü bu iki yüz kırk yaralı arasında çok ağır yaralı olanlar var. Şimdi aynı gün Amerika Birleşik Devletleri hem Türkiye'ye hem de Suriye'ye, yani Türk Silahlı Kuvvetlerine ve Suriye Silahlı Kuvvetlerine saldırarak esas itibariyle Suriye sahasında Amerika Birleşik Devletleri'nin nazarında kimin düşman olduğunu açıkça göstermiş oldu. Bu kadar net bir tablo ortadayken kendisini hedef alan Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı Türk Silahlı Kuvvetleri ve Suriye Silahlı Kuvvetleri'nin yapması gereken bu düşmanca tavra karşı birlikte tek bilek, tek yürek ortak tavır koymasıdır.
Evet. Sayın Muğlu, e, çok